Herkese merhabalar. İlkay'ın lezzetli mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peynirli kaşık dökmesi tarifi hazırlayacağız. Yapması oldukça kolay ve pratik bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Tarife geçmeden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Peynirli kaşık dökmesi için gerekli malzemeler: bir su bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir küçük kase beyaz peynir ya da süzme peynir, iki su bardağından iki parmak eksik un. Karıştırma kabımızın içine yoğurdumuzu, yumurtamızı, sıvı yağımızı, tuzumuzu ekleyelim. Güzel bir şekilde çırpalım. Çırpma işlemimiz bittikten sonra peynirimizi ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Hamurumuzun üzerine unumuzu azar azar ilave edelim. Kabartma tozumuzu da ekleyelim, karıştırmaya devam edelim. Bir tavamızın içine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Fırça yardımıyla her yerine yedirelim. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan bir yemek kaşığı alalım, tavamızın içine yerleştirelim. Kısık ateşte altı kızarana kadar pişiriyoruz. Altlı üstü piştikten sonra peynirli kaşık dökmesini bir servis tabağının içine alalım.
Hamurumuzun hepsi bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Peynirli kaşık dökmesi servis için hazırdır. Sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.